Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Binance, bu öneri geçerken muhtemelen LUNC yakmaya devam edecek. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntısına geçerken bir sonraki Terra Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı buluyorsanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. Terra Classic zinciri V1.0.5'e yükseltilecek. Terra Classic topluluğu, zinciri v1.0.5'e yükseltmek için 11310 numaralı teklifi kabul etti. Terra Classic çekirdek geliştiricisi Edward Kim'in vurguladığı gibi, en kritik güncelleme, sürüm yükseltme haritası düzeltmesidir. Bilhassa, zincirdeki modül sürümlerinin geçmiş verilerini depolayan yükseltme koruyucusu ile ilgili bir sorun, geliştiricilerin yükseltmeleri uygulamasını zorlaştırdı. V1.0.5'e yükseltme, diğer şeylerin yanı sıra bunu düzeltmeyi önerir. Terra Classic etkileyicisi ve ağ doğrulayıcısı Class, teklifin çarşamba günü kabul edildiğini açıkladı. Etki sahibi, geliştiricilerin artık Binance'in cüzdanını zincir üstü vergiden muaf tutabileceklerini ve kripto borsasının gönüllü Terra Luna Classic yakma işlemlerine devam etmesi için son koşulu yerine getirebileceğini iddia etti. Paylaşılan ekran görüntüsüne göre, teklif ağın oylama gücünün %68'inden fazlasını çekti ve %99,99 lehte oy kullandı. Binance'in gönüllü LUNC yakımlarını token yeniden basımlarına yanıt olarak durdurduğunu hatırlayın. Kripto borsası, sürekli desteğini, ağın yakma işlemlerini token yeniden basımlarından muaf tutması ve cüzdanını zincirüstü vergiden muaf tutması şartına bağladı. Özellikle topluluk, LUNC yakma yeniden darphanelerini sona erdirmek için oy vererek ilk koşulu yerine getirdi. Ancak şu ana kadar Binance cüzdanını beyaz listeye almayı başaramadı. Daha önce bildirildiği gibi Class, geliştiricilerin teklifte tanımlanan sorunlar nedeniyle zinciri neredeyse güncelleyememelerinden kaynaklandığını iddia etti. Sonuç olarak doğrulayıcı, geliştiricilerin ikinci koşulu yerine getirebilmesi için teklifin geçmesi gerektiğini iddia etti. Binance, LUNC yakma işlemlerine devam etmek için 1 Mart olarak geçici bir tarih belirledi. Binance cüzdanını beyaz listeye almak için bir teklifin sunulup sunulmayacağı veya ne zaman sunulacağı belli değil. Bu arada Kim, dün bir Twitter dizisinde teklifin kabul edildiğini ima ederek, yükseltmeyi bugün kendisinin koordine edeceğini açıkladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.